Selamünaleyküm arkadaşlar. Ayşe'nin El Emekleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu görmüş olduğunuz yelek modelinin yapımını paylaşacağım inşallah. Balık kılçığı modeli de deniyor. Tığ işi şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi çok hoş duruyor. Ben bu elimde görmüş olduğunuz parçayı Alize tığ ile yaptım. Tığ ipiyle yaptım. Gördüğünüz gibi çok güzel oldu. Şimdi yapacak olduğum, yani size gösterecek olduğum ipim de Alize Angora Gold simli ip. Bakalım onun nasıl olacak, beraber yapacağız ve göreceğiz. Dilerseniz örneğimize başlayalım. Ben şöyle belli bir miktar zincirimi çektim arkadaşlar. Siz ne kadar yapmak istiyorsanız o kadar çekebilirsiniz. Evet. Dilerseniz başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Öncelikle 3 zincir çekiyorum. Tığımın başını doladım. Bakın 1, 2, 3, 4. zincirin ortasına batıyorum. İkili trabzan yaptım. Hemen yanındaki zincire batarak tekrar trabzan yapıyorum. Evet, ilk yapmış olduğum zincirle beraber toplamda 5 tane trabzan olacak. O zinciri de sayıyoruz arkadaşlar. Bakın 1, 2, 3, 4 ve 5. Evet, şu modelimizi şöyle alalım. 1, 2, 3 zincir çektim. Tığımın başını doluyorum. 1, 2, 3 ve 4. zincirin ortasına battım. İkili trabzan yapıyorum. Tığımın başını doladım. Aynı yere tekrardan batıyorum. İkili trabzan yapıyorum. Tığımın başını doladım. Aynı yere tekrar batıyorum. İkili trabzan yapıyorum. 3 tane trabzan yaptım arkadaşlar. 1, 2 zincir çektim. Tığımın başını doladım. Aynı yere batıyorum. Ve ikili trabzan yapıyorum. Tığımın başını doluyorum. Aynı yere batıyorum. İkili trabzan yapıyorum. Tığımın başını doluyorum. Aynı yere batıyorum. İkili trabzan yapıyorum. Bakın bu şekilde. Buna su taşı da deniyor. Yani tabii farklı tabirle de kullanabilirsiniz. 1, 2, 3 zincir çektim. Tığımın başını doladım. 1, 2, 3, 4. zincire batıyorum.
1 hemen yanındakine, aynı yere değil, yanındakine batarak trabzan yapıyorum. Tekrar hemen yanındakine 3 tane trabzanım oldu. Hemen yanındakine 4, hemen yanındakine 5. 5 tane trabzan yaptım arkadaşlar. Bakın şu kısım olacak. Burası hep 5 trabzan. Evet, 1 2 3 zincir çektim. Tığımın başını doladım. Dördüncü zincirimin ortasına batıyorum. Tekrar tığımın başını dolayıp aynı yere tekrar batarak trabzan yapıyorum. Evet, aynı yere 3 tane trabzan yaptım arkadaşlar. Bakın. 1 2 zincir çektim. Tığımın başını doladım. Aynı yere batarak trabzan yapıyorum. Tığımın başını doluyorum. Aynı yere trabzan yapıyorum. Tığımın başını doladım. Aynı yere batarak trabzan yapıyorum. Bakın, tek bir yuvada 6 tane trabzanım var. <clears throat> 1 2 3 zincir çektim. Hemen dördüncü trabzanıma batıyorum. Pardon, dördüncü zincirime batıyorum. Ve 5 tane trabzan yapıyorum arkadaşlar. 3 4 ve 5. 3 zincir çektim. Tığımın başını doladım. Dördüncü zincirimin ortasına batıyorum. Trabzan yaptım. Tığımın başını doladım. Aynı yere battım. Trabzan yaptım. Tekrar aynı yere batıyorum. Trabzan yapıyorum. 1 2 zincir çektim. Aynı yere batarak trabzan yapıyorum. Evet. Trabzanlarımı tamamladım. Bakın 3 tane burada var. 3 tane bu tarafta. Ortada 2 tane zincirimiz var. Hepsi aynı yere batılıyor. 1 2 3 zincir çektim. Tığımın başını doladım. Hemen dördüncü zincirimin ortasına batıyorum. Ve yan yana 5 tane trabzan yapacağım arkadaşlar.
Yani şimdi altında lastik olmadığı için böyle biraz topluyor gibi oluyor. Yani ben ufak bir parça gösterecek olduğum için altına lastik yapmadım. Siz lastik yaparsınız. Yani örneğin yapacağınız zaman çok çok daha bir güzel olur. Evet. Bakın bu şekilde yeterli olur. Şimdi tekrar geriye dönüyorum. 1, 2, 3 zincir çektim. Tığımın başını doladım. Hemen şu ikinci trabzanımın tepesine batıyorum. Evet, tığımın başını doladım. Üçüncü trabzanımın tepesine battım. Trabzan yapıyorum. Trabzanlarımın üzerine trabzan yapıyorum arkadaşlar. Bakın bu şekilde 1, 2, 3 zincir çektim. Tığımın başını doladım. Bakın şu 6 tane trabzan vardı ya, hani ortasında 2 tane zincir çekmiştik. Tam o orta kısma, yuvaya batıyorum. 1, 2, ikili trabzan yapıyorum. Tekrar tığımın başını dolayıp aynı yere tekrar trabzan yapıyorum. 3 tane trabzanım oldu. 1, 2 zincir çekiyorum. Tığımın başını doladım. Aynı yere batarak ikili trabzan yapıyorum. Evet. Bakın 2 tane trabzanım oldu. Üçüncü trabzanımı da yaptım. Bakın bu şekilde. 1, 2, 3 zincir çektim. Hemen bakın trabzanımın tepesine batıyorum. 1, 2, 3, 4 ve 5. Bakın bu şekilde 1, 2, 3 zincir çektim. Hemen görmüş olduğunuz şu yuvaya trabzan yapıyorum. 1, 2, 3. 1, 2 zincir çektim. Aynı yere 3 tane daha trabzan yapıyorum.
2 ve 3. 1 2 3 zincir çektim. Tığımın başını doladım. Hemen trabzanımın tepesine trabzan yapıyorum. Evet, ikinci trabzanımı da yaptım. Evet. 1 2 3 zincir çektim. Tığımın başını doladım. Hemen bakın şu yuvama trabzan yapıyorum. İnşallah gözüküyordur. 1 2 zincir çektim. Tekrar aynı yere 3 tane daha trabzan yapıyorum. 1 2 3 zincir çektim. Hemen trabzanımın tepesine trabzan yapıyorum. 2 3 4 ve 5. 1 2 3 zincir çekiyorum. Geriye dönüyorum. Bakın iki sıramız bu şekilde aynı oldu. Şimdi üçüncü sıramızda model koyacağız artık. Trabzanlarımızın üzerine hep trabzan yapıyoruz arkadaşlar. Burası değişmeyecek. Evet. Şimdi bakın görüyorsunuz trabzanlarımı yaptım. 1 2 3 4 5 6. 6 zincir çekiyorum. Bakın tığımın başını dolamadan şu alttaki su taşının içerisinden tığımı bu şekilde geçiriyorum. Bakın yukarıdan batırdım, altından çıkarttım. İlmeğimi geçiriyorum arkadaşlar. Ve bu zincirimin üzerine 7 tane sık iğne ile dolduruyorum. 5, 6 ve 7. Çeviriyorum. Bakın bu şekilde oldu. Tığımın başını doluyorum. Hemen bu üstteki su taşımın ortasına su taşı yapıyorum yine.
2 3 tane trabzanımı yapıyorum. 1 2 zincir çektim. Aynı yere tekrar 3 trabzanımı yapıyorum. Evet. Bakın bu şekilde. Şimdi 1 2 3 4 5 6. 6 tane zincirimi çekiyorum arkadaşlar. Alttaki su taşımın ortasından tekrar batarak böyle üstten batıp alttan tığımı çıkartıyorum ve ilmeğimi geçiriyorum. Şöyle çeviriyorum örneğimi ve zincirimin üzerine 7 tane sık iğne ile dolduruyorum. 5, 6 ve 7. Çeviriyorum. Bakın. Hiçbir yere batmadım. Zincirimin üzerine doldurduktan sonra tığımın başını doluyorum ve trabzanımın tepesine batıyorum arkadaşlar. İkili trabzan yapıyorum. 1 2 3 4 ve 5. Bakın bu şekilde. Şimdi 5 tane trabzanımı yaptıktan sonra tekrar 6 tane zincir çekiyorum. Bakın 6 tane zincirimi çektim ve ilk yapmış olduğum su taşının ortasından böyle batarak aşağısından çıkarttım. Bakın bu şekilde ilmeğimi alıyorum. İçerisinden geçiriyorum. Zincirimi 7 tane sık iğne ile dolduruyorum. 4 5 6 ve 7. Çeviriyorum. Bakın bu şekilde çeviriyorum. Tığımın başını dolduruyorum. Bakın hiçbir yere batmıyorum arkadaşlar. Zincirimi doldurduktan sonra hiçbir yere batmadan tığımın başını doluyorum ve şu su taşımın ortasına batarak ikili trabzan yapıyorum. 1 2 ve 3. Bakın bu şekilde 1 2 zincir çekiyorum. Tekrar 3 tane trabzan yapıyorum aynı yere. <clears throat> 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çektim. Bakın. İlk yapmış olduğum su taşının ortasında. Yani şu bölümle beraber şu tarafa battığım yerle aynı yere batacağım. Şöyle batıyorum ve zincirimi 7 tane sık iğne ile dolduruyorum. Evet. Hiçbir yere batmadan tığımın başını doluyorum. Hemen trabzanımın tepesine trabzan yapıyorum. Bakın bu şekilde. Bakın. Yani krem renkten de o kadar muhteşem oluyor ki tam gelinlik yani yelek. Evet, 6 tane zincirimi çektim arkadaşlar. Bakın şöyle şu boşluktan batarak alttaki boşluktan çıkıyorum. Zincirimi 7 tane sık iğne ile dolduruyorum. 3, 4, 5, 6 ve 7. Evet, şöyle çeviriyorum. Tığımın başını doluyorum ve su taşımın ortasına batarak trabzan yapıyorum. 3 tane trabzan yaptım. 2 zincir çekiyorum. Aynı yere tekrar 3 tane trabzan yapıyorum. <clears throat> Evet, 6 tane zincir çekiyorum. Bakın şöyle su taşımın ortasından batıyorum. Zincirimin üzerine 7 tane sık iğne ile dolduruyorum arkadaşlar. 5, 6 ve 7. Tığımın başını doluyorum. Hemen trabzanımın tepesine batıyorum. Evet, 5 tane trabzan yapmıştım. 5 trabzanımın üzerine 5 tane trabzanımı yapıyorum. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Geriye dönüyorum. Tığımın başını doluyorum. Hemen yanındaki trabzanın tepesine batıyorum.
Evet, trabzanlarımın üzerine yine trabzanla yaparak devam ediyorum. <clears throat> 1, 2, 3 zincir çektim. Tığımın başını doladım. Bakın şöyle göstereyim. Şu araya, boşluğa hemen batıyorum. 3 tane trabzan yapıyorum. Bakın bu şekilde 1, 2 zincir çektim. Tığımın başını doladım. Aynı yere tekrardan 3 tane trabzan yapıyorum. <clears throat> 1, 2, 3 zincir çektim. Hemen trabzanımın tepesine batarak trabzanlarımın üzerine trabzan yaparak devam ediyorum. Yani elimden geldiğince detaylıca anlatmaya çalışıyorum arkadaşlar. Anlamadığınız bir yer olursa lütfen yorumlar kısmından sorun. Elimden geldiğince yardımcı olurum. Evet. 3 tane trabzan yapıyorum arkadaşlar. Şimdi buraya 2 zincir çektim. Aynı yere 3 tane trabzan yapacağım yine. Tersten yaparken burası hep bu şekilde su taşı olarak devam edecek. Zaten trabzanların olduğu yer tersten düzden de trabzan. 3 zincir çektim. Hemen trabzanımın tepesine batıyorum. Evet. Yani kusura bakmayın, bir hatam, bir kusurum olursa lütfen kusuruma bakmayın. Biraz fazla heyecan yapıyorum. Yani o yüzden bazen kusurlarım olabilir. Kusuruma bakmayın artık. Yani inanın video çekmek çok da öyle basit bir şey değil. Yani insan izlerken çok basitmiş gibi geliyor ama yani kameranın karşısında bir şeyler yapmak inanın o kadar zor, o kadar zor ki yani insan yaşamadan bilemiyor. Biri bana bunu önceden söyleseydi hadi be derdim yani. Ama gerçekten kameranın karşısında böyle bir şey anlatmak çok zor. O yüzden yanlış bir tabir falan kullanırsam lütfen kusuruma bakmayın. Evet arkadaşlar. Şimdi hemen trabzanlarımın üzerine trabzan yapıyorum. Ön tarafa geçtim artık.
Evet, bakın şimdi tekrardan model koyacağız. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir çekiyorum. Bakın ilk su taşına değil, onun hemen altındaki su taşının şöyle ortasından batıyorum. Altından çıkartıyorum tığımı ve ilmeğimi oradan alıyorum. Şimdi zincirime 7 tane dolduruyorum arkadaşlar. 3, 4, 5, 6 ve 7. Tığımın başını doluyorum. Bakın zincirimi üzerine doldurduktan sonra hiçbir yere batmadan tığımın başını doluyorum ve şu su taşımın ortasına hemen batarak trabzan yapıyorum. 1, 2 ve 3. 1, 2 zincir çekiyorum. Tığımın başını doluyorum. Aynı yere 3 tane trabzan yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çektim. Bakın şöyle önceki zincirimi battığım yere batıyorum. Zincirimi 7 tane sık iğne ile dolduruyorum. 4, 5, 6 ve 7. Bakın bu şekilde tığımın başını doluyorum. Hemen yanındaki trabzanın tepesine batarak devam ediyorum arkadaşlar. Evet. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çekiyorum. Bakın bu üsttekinin değil bir altındakinin şu orta kısmından batıyorum, aşağısından çıkartıyorum bakın. İlmeğimi içerisinden geçiriyorum. Zincirimi 7 tane sık iğne ile dolduruyorum arkadaşlar. 5, 6 ve 7. Şöyle çeviriyorum. Tığımın başını doluyorum. Hemen bu orta kısma 3 tane trabzan yapıyorum. Arkadaşlar eğer hızlı yaptığımı düşünüyorsanız videonun sağında üstte 3 nokta var. Oradan yavaşlatabilirsiniz. Eğer yavaş yaptığımı düşünüyorsanız da oradan hızlandırabilirsiniz arkadaşlar.
Evet, bakın bu şekilde 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çekiyorum. Ve bakın böyle batıyorum. Zincirimi 7 tane dolduruyorum. Evet, bakın böyle devam ediyorum. Hemen bir sonraki trabzanımın tepesine batıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir çekiyorum. Hemen ikinci su taşımın ortasına batıyorum ve zincirimi 7 tane dolduruyorum arkadaşlar. Yani ben bu yelekten çok yapmıştım birkaç sene öncesinde. Çok sipariş alan bir yelekti. Yani açıkçası yapmayı da çok seviyorum. Çok zevkli bir model bence. Evet, bakın. 2 zincir çekiyorum. Aynı yere 3 tane trabzan yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir çektim. Bakın şöyle buraya sabitliyorum. Zincirimi 7 tane dolduruyorum. 3, 4, 5, 6 ve 7. Tığımın başını doladım ve hemen trabzanımı geçiyorum. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Tekrardan geriye döneceğim. Bakın bu şekilde. Şimdi arkasını yapalım arkadaşlar. Trabzanların üzerine trabzan yapalım. Su taşlarının üzerine su taşı yapalım. Tekrardan örneğimizi nasıl göstereceğimizi bir kez daha gösterelim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bakın ben arka sırasını gittim. Tekrardan örnek koyma yerine geldim. Trabzanlarımı da yaptım. Şimdi 6 tane zincir çekiyorum. 5 6 zincir çektim. Bakın üsttekinin değil alttaki su taşımın şu boşluğundan batıyorum. Alttaki boşluktan tığımı çıkartıyorum arkadaşlar. İlmeğimi oradan geçiriyorum. Bakın bu şekilde. Şimdi zincirimi 7 tane dolduruyorum. 3 4 5 6 ve 7. Çeviriyorum. Bakın hiçbir yere batmadım. Çeviriyorum. Tığımın başını doluyorum. Bakın şu su taşımın ortasına tekrar su taşı yapıyorum. Yani 3 tane trabzan yapıp 2 zincir çekip tekrardan 3 tane trabzan yapıyorum. 2 ve 3. Bakın bu şekilde tekrar 6 tane zincir çekiyorum. Bir önceki zinciri battığım yere aynı yere. Bakın bunun tam altındaki su taşının ortasından aynı yere tekrardan batıyorum. Bu şekilde zincirimi 7 tane sık iğne ile dolduruyorum. 4 5 6 ve 7. Tığımın başını doluyorum. Hemen trabzanımın tepesine batıyorum. Bakın bu şekilde. Gördüğünüz gibi yani krem renkli de çok muhteşem oldu. Yani Alize tığ ipiyle daha yumuşak. Bu iple birazcık daha sert oldu. Yani açıkçası. Şöyle bakın göstereyim. Bunu da çok güzel, harika durdu yani. Siz hangisini tercih ederseniz artık zevk meselesi arkadaşlar. Eminim örneği anladınız. Yapacak olan arkadaşlarıma kolaylıklar diliyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar. Allah'a emanet olun diyorum.